Tohum odamızı göstereyim. Ata tohumumuz, kendi tohumumuz. Yıl ne? iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört. Bu şekilde gidiyor. Bu ne? Bakayım. Bamya tohumu. iki bin dört yılında aldığımız mahsulünü almışız bamyamız. Artı mısır. Kaç yılı? iki bin yirmi üç. Ata tohumu. Mevsimine göre bütün te-, kabak, bal kabağı, sakız kabağı neymiş? Turuncu bal kabağı. Bu az önceki, e, çekim yaptığınızdaki pazı. Kaç yılı? Ha, pembe pazı, beyaz pazı diye geçiyor. Bütün tohumların üstünde aylık, şey, yıl sonu sezonunda aldığımız mahsullerini alıp tohuma bıraktığımız ata tohumumuz bunlar bizim. Burada ne var mı? iki bin yirmi dört Ayşe Kadın.
Efendim?
Tarihiyle hepsi. Ha, dört yıl sonra bunları her sene de yeniliyoruz bunları biz.
Dört yılda bir.
E, yani aslında e, uygun olan o. Yoksa gidiyor diyorlar ki ya on yıl öyle kalmıyor. Yani üç yıl dört yılda biz her sene yeniliyoruz bunları. Kişniş tohumu.
Bakayım şöyle.
Kokusunu alabilirsin zaten. İlaç kalıntısı falan hiçbir şey belli olmaz bak.
İlaç.
Renk yok. Orijinal ne aldıysak odur.
Evet. Evet. Yani burası banka değil mi? Tohum bankası.
Banka, bizim tohum bankamız burası. Doğal yapı. Nem, rutubet olduğu zaman kendi kendine şey tohumlar öldürür. Ona, ona meyil vermemek için böyle muhafaza ediyoruz bunları.
Evet. Evet, biz bugün Şifa Köyü'ndeyiz. Ve bulunduğumuz yerde tohum bankası. Bunlar çok önemli. Şifa Köyü'nde e, tohum bankasını gezdik ve şimdi toplanan ürünlere bakacağız. Bunlar nedir?
Bunlar bizim Şifa Köyümüzün yetiştirdiğimiz bazı ürünlerimizdir. Bazıları var burada.
Evet.
Ee, yazdan yaptığım kırmızı erik suyu şeker ilavesiz.
Senin dediğin gibi aç bitir erik suyu.
Aç bitir, aç bitir erik suyu. Fasulye, sade fasulye konservesi. Bunu kendiniz ayarlayın. İçine ne koyacaksanız.
Evet.
Çeri domates turşumuz.
Oo, harika.
Tek kaya tuzu kullanırız. İçme suyu temiz içme suyudur. Ee, melemen sosumuz.
Hazır.
Elma sirkemiz.
Oo, şifa.
Evet. Domates sosumuz, tatlı biber sosumuz ve bu da doğranmış domates yemekliktir. Acı biber.
Hanımlara hazır malzeme yani.
Evet, evet, her şey. Çalışanların hayatını kolaylaştırıyoruz, evet.
Al yap. Akşam yemeğini yap.
Evet. Renkli pazımız.
Oo, bunlar da çok iyiymiş ya.
Evet.
Biz bunları göremiyoruz.
Evet.
Bunların özelliği ne?
Ee, bu e, her, düz pazıyla aynıdır vitamin değeri, her şeyi. Görsel olarak çok güzeldir. Bir de bunların saplarını çocukların e, alışması için yumurtada falan kullanıyorlar.
Ha,
Görselliğini kullanıyorlar sevdirmek için.
marulumuz da var. Körpe körpe.
Evet, yedi, evet, yedi kulelerimiz kışlık maruldur.
Oo, onları
Ve daha daha o katlanır lahana gibi büyüdükçe.
buna da ne güzel kısır konur içine yenir değil mi?
E, evet, <laughs> evet. Akdeniz maruludur.
Oo, burada burada bebek şeyler var, kerevizler var.
Pırasamız, e, kerevizlerimiz, evet.
Çok da severim var ya, şunun sapları da çorbanın içine çok güzel gider.
Evet, aynen.
Mükemmel.
Suyunu iç. Sık iç, karnabahar.
Oo, bunun da salatası da olur, yemeği de olur.
Çiğ bile yiyin.
Of, yani evet, burada Şifa Köyü'nde hayat var.
Çiğ bile yiyin.